Criminals are making millions of euros a year by fixing football matches.
Suçlular futbolda şike yaparak milyonlarca euro para kazanıyor. Konuyla ilgili soruşturmayı yürütenler Avrupa Şampiyonlar Ligi de içinde olmak üzere Avrupa'da yüzlerce futbol maçında şike yapıldığını düşünüyor.
Investigators suspect hundreds of ties across Europe, including Champions League fixtures, have been rigged. With only a few weeks to go before the new season kicks off, how safe is the European game?
Avrupa'da yeni futbol sezonunun başlamasına çok az bir süre kala futbol maçları ne kadar güvenilir?
We've been to Italy to see what's being done to tackle the football fraudsters.
İtalya'ya gidip şikeye karşı ne tür önlemlerin alındığını araştırdık.
Paul Hackett reports.
İtalya dünyanın en ateşli futbol taraftarlarının bulunduğu ülkelerden birisi. Ancak İtalyan taraftarları bu kadar çok sevdikleri bir oyunda şike yapılmadığından nasıl emin olacak? İtalya son dönemde çok sayıda futbolcunun şike yaparak yasa dışı yollardan para kazandığı iddialarıyla çalkalanıyor. Atalanta futbol takımının on altı ay maça çıkmama cezası alan futbolcusu Francesco maç başına on beş bin euro aldığını itiraf ediyor.
È stato una, un errore a dire sì, di cui mi sono pentito quasi subito, ma poi uscirne sarebbe stata dura.
Şikeyi kabul etmek hataydı. Zaten kabul ettikten hemen sonra pişman oldum.
Ho avuto paura, comunque non era una cosa
Ancak bundan vazgeçmek çok zordu.
mh, facile da, da buttare giù, perché comunque non, non era una cosa che avrei mai pensato di fare.
Korktum. Kabul etmek kolay olmadı. Ben bu tür bir şey yapabileceğimi hiç düşünmezdim.
E è stata dura poi in un secondo momento dire di no ad altre, ad altre partite quando si ripresentava l'occasione era più difficile, perché ehm, dietro a questo giro di, di scommesse c'era comunque gente poco raccomandabile.
Olup bitenlerden sonra vazgeçmek zordu. Bu şike işlerine karışanlar gerçekten kimsenin muhatap olmayı istemediği insanlar.
Daha önce Torino ve Novara takımlarında kalecilik yapan Alberto Fontana yine şike yaptığı gerekçesiyle ceza aldı. Ancak daha sonra temyiz başvurusu kabul edilerek aklandı. Şimdi kendisi futbol okulunda kaleci yetiştiriyor.
È vero che il giocatore è, è l'ultimo anello della catena, ma il giocatore non è un criminale.
Futbolcuların bu zincirin son halkası olduğu doğru. Futbolcular kötü oynayabilir, topa gerektiği gibi iyi vurmayabilir, yine topu ıskalayabilir, bu sayede kolayca para kazanabilirler.
Il giocatore è superficiale, perché alla fine guadagna tirando due calci un pallone. Quando poi questo, questo, eh, uno può guadagnare non facendo nulla di brutto, magari scottando solo, sbagliando uno stop, sbagliando una parata, e lì è nato il fenomeno del, del match fixing.
Eğer kaleciyseniz rahatça topun filelerle kucaklaşmasına izin verebilirsiniz. Zaten şike böyle başladı.
Şike sadece İtalya'da yapılmıyor. Avrupa Polis Teşkilatı Avrupa'nın birçok yerinde tahmin edilenin ötesinde şike yapıldığını tespit etti. Organize suç örgütleri başta Singapur olmak üzere Asya ülkelerinde şikeyi örgütlüyor.
İtalya ve dünya futbolunda şike olayları tamamen açığa çıkmış durumda değil. Ancak uluslararası yetkilileri en fazla endişelendiren konu şikeyle mücadelede işbirliğinin eksik olması ve bu mücadeleye yeteri kadar kaynak ayrılmaması.
İtalyan yargıç Roberto Martino şike skandalını soruşturanlar arasında kendisi diğer ülke polislerinin soruşturmasına yardım etmemesinden şikayetçi.
Non si fa abbastanza. In genere ogni paese cerca di ottenere risultati per il suo paese e non tanto in una visione globale.
Şikeyle mücadele etkili bir şekilde yapılmıyor. Ülkeler kendi çıkarlarına bakıyor ve bu konuya küresel bir bakış açısıyla yaklaşmıyor. Örneğin Singapur bize hiç yardım etmedi.
Eh, per esempio Singapore non ci ha fornito Almeno per ora nessun aiuto.
UEFA ve FIFA şikayete karşı sıfır hoşgörüyle yaklaştıkları konusunda ısrarlı. Ancak Avrupa'da bu soruşturmayı yürütenler bu kuruluşların sorunun sadece küçük bir bölümünü gördüğü düşüncesinde. Taraftarlar ise bu önemli kuruluşların şikeyle mücadelede etkili olup olmadığını sorguluyor.
With me now to discuss football and organised crime is Rob Wainwright, Director of Europol, the E U's law enforcement agency, and Declan Hill, author of the international best-selling book, The Fix, an expose on match fixing in football.
Organize suç ve futbolu konuşmak için stüdyoda konuklarımla birlikteyiz. Avrupa Polis Teşkilatı'ndan Rob Wainwright ve futbolda şike konusunda kaleme aldığı kitapla isminden söz ettiren yazar Declan Hill ile birlikte bu konuyu tartışacağız. Rob Wainwright, Avrupa Polis Teşkilatı'nın Şubat ayında yayınladığı futbol dünyasındaki şike raporu bu sorunun ciddiyetini ortaya koydu.
Gentlemen, many thanks for joining us on the front line. Rob Wainwright, back in February, Europol shook the world of football by officially revealing the full extent of match fixing.
Sizin soruşturmalarınız nasıl gidiyor? Yeni bir gelişme var mı?
Where's your investigation now? What's new?
Well, at the time we were uh, talking about three hundred eighty matches at least that we, we suspected of fixing.
Biz raporu yayınladığımızda en az üç yüz seksen şike şüphesi taşıyan maçı tespit etmiştik.
There's a, th a further three hundred that have come out of that inquiry, and investigators around Europe are following that up now.
Bunun dışında sizin de bildiğiniz gibi Avrupa'da üç yüz maç için soruşturma başlatıldı. Biz şike olaylarının diğer yanlarıyla ilgili soruşturma başlattık.
And since then, you know, we've taken a more active interest in, in other areas of football match fixing, and we're close, I think, to signing agreements for two new major international uh, investigations in Europe with investigators around the E U.
Biz yine bu konuda soruşturma başlatan Avrupa'daki diğer kurum ve kuruluşlarla işbirliği anlaşması imzalamak için hazırlanıyoruz.
So we're very much hot on this and we're making sure that we can do what we can to work with European investigators to protect the protect this
Biz konunun çok yakın takipçisi olmayı sürdüreceğiz.
Are you
Bu sorunlar
sport.
out of your depth?
kapasitenizi aşıyor mu?
I don't think we are at all, actually.
Hayır, ben böyle düşünmüyorum.
Uh, we've arrived at this based on our great expertise and knowledge of fighting organized crime.
Biz organize suç konusundaki bilgi ve tecrübelerimizle önemli yol aldık.
This is an example of the latest form of organized crime affecting our society and our economy.
Bu organize suçun son türü toplumumuzu ve ekonomimizi etkiliyor. Suçlular az risk alarak daha fazla kar sağlama umuduyla bu alana yöneliyor.
Criminals are moving into this area because they see it as a, a high profit, low risk area, and they're trying to make some fast bucks out, out of by ruining uh, a world sport.
Suçlular dünya sporunu tahrip ederek bu yolla haksız kazanç sağlama peşinde.
And we're gonna make sure that we do something about that.
Sizce İtalyan futbolu ne kadar itibarlı?
So, so how credible is Italian football, for example?
I think Italian football is a dead man walking.
Bence İtalyan futbolu yürüyen ölü bir adam.
I don't see how anyone can have any credibility in that sport now.
Bu sporda hiç kimsenin itibarlı olduğunu düşünmüyorum.
And, and I know that seems extreme, but let me give you a few facts.
Söylediklerimi aşırı bulabilirsiniz ama bir örnek vereyim.
One, uh, Italian police just launched an investigation into forty-one Italian teams for money laundering.
İlk olarak İtalyan polisi kara para aklamak suçundan kırk bir takım aleyhine soruşturma başlattı. Ayrıca yirmiden fazlası şikeyle suçlanıyor.
They've got over twenty teams now actively being invested, investigated for match fixing.
Bu sayı ligdeki takımların yarısından fazlasını teşkil ediyor.
I mean, this is, this is far more larger than half the teams in that league.
Ben eski İtalyan başbakanı gibi düşünüyorum. İtalyan futbolu bir süreliğine askıya alınmalı ve bütün pislikler temizlenmeli.
So I'm with the former Italian Prime Minister. I think that they should spend, uh, suspend Italian football for a certain amount of time.
Ayrıca spor dışında insanlara sorumluluk vererek bu temizlik işi gerçekleştirilmeli.
They should clean it up. They should bring in people from outside the sport and really clean this up properly.
So, Rob Wainwright, then, how can you say you're not out of your depth if we're seeing that just in one country, we're talking we've got to basically start from the top down to eradicate corruption?
Siz bu sorunla nasıl başa çıkabileceğimizi düşünüyorsunuz? Şikenin önüne geçebilmek için tepeden aşağı köklü temizlik mi yapılması gerekiyor?
Well, I think Declan has been following this story for, for, many, for many years.
Ben Avrupa futboluna ilişkin güvenimi kaybetmediğimi söyleyebilirim.
I have to say, from my side, from the n- number of investigations that we're looking at Europe, I haven't lost faith yet in European football.
Ben hala Avrupa'da oynanan futbolun önemli bir kısmının temiz olduğunu düşünüyorum.
I still think large parts of the professional game in Europe is still clean.
Bu küçük bir sorun değil, ancak bizim sevdiğimiz bu oyunu tamamen tahrip ettiğini ve kirlettiğini düşünmek zor.
Um, and I, I think, therefore, this is a problem. Clearly, it's, it's not a small problem, but I don't think it is polluted and destroyed the game that we all love.
Bizim küresel soruna karşı küresel bir vizyon ve yanıt ihtiyacımız var.
We need a global vision, a global response to this problem, and Europol is doing its part to make sure that we can provide that.
Bir maçta nasıl
Okay, so, so how do you fix match?
Well, currently what we're looking at is a
şike yapılır?
Yeni bir tür şike gündemde.
new form where we've got these Asian-based guys that are fixing this vast Asian gambling market, and then they make connections with local criminals, be they in Bulgaria, Italy, Greece, Germany, Belgium, wherever they are.
Özellikle Asya'daki çetelerin giderek etkili olduğunu görüyoruz. Bu ülkelerde büyük bir pazar var. Buradaki örgütlerin Bulgaristan, İtalya, Yunanistan, Belçika, Almanya gibi ülkelerdeki futbolcu ve hakemleri satın alacak yerel işbirlikçileri var.
And those guys go and they bribe the referees or they bribe players, or what we're seeing now is they're actually bribing the club owners, and the club owners are saying, right, we'll win thirty matches this season, we'll lose ten, and we'll make more money losing those ten games than we will in winning the rest.
Bunlar kulüp yöneticileriyle de şike yapıyor. Bu kulüp yöneticileri bütün maçları kazanamayarak ve bazı maçları kaybederek daha fazla para kazanmak için şikeye teşebbüs edebilir.
Şike yapmak için kaç kişi gerek?
How many people do you need on a fix to make it work?
Well, ideally, you'll have both teams and the referee and both club owners, and so you turn the entire thing into a, you know, a piece of theater.
Bunun ideali iki takımın, hakemin ve iki kulüp yöneticisinin bu işin içinde olması. Bu durumda her şey bir tiyatro oyununa döner.
At, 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 at worst, you'll get simply get the referee.
En kötüsü sadece hakemi ayarlamak.
The referee's a bit dodgy to arrange a fix because the best they can do is give a few penalties.
Ama burada da her istediğiniz sonuca ulaşamazsınız. Onların en fazla yapabileceği bir penaltı çalmak olur.
But uh, ideally, you'll have both teams, and that's happened.
Okay, well, let's just pause and listen to this.
Evet, biraz ara verip şu haberi izleyelim.
Juventus takımının eski genel menajeri Luciano Moggi iki bin altı yılında şike skandalına karıştığı gerekçesiyle hakkında hak mahrumiyeti kararı çıkartıldı. Torino takımı bu şike skandalı yüzünden bir alt kümeye düşürülürken kazandığı iki lig şampiyonluğu elinden alınmıştı.
Ben şike yapan hakem görmedim. Olduğunu da düşünmüyorum. Yanlış düdük çalan hakem gördüm çünkü oyuncular gibi onlar da hata yapabilir. Hakemler golü veya penaltıyı görmeyerek hata yapabilir. Adil olmayan kararlar verebilirler ama ben onların şike yaptığına inanmıyorum.
Hakemler şike yapmaz görüşüne ne diyorsunuz?
Hayır, onların arasında da buna karışanlar var. Onlar bu iddialarla ilgili soruşturuluyor. Organize suçun bir özelliği çok parayla çok yetkili ve sorumluyu satın almak. Toplumun ve ekonominin diğer alanlarında da bunu görüyoruz. Hakemler tamamen bunun dışında demek doğru değil. Biz bazı durumlarda şikeye karışan hakemleri gördük.
Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Lütfen beni güldürmeyin. Bu şaka gibi. Moggi şike yapmaktan suçlu bulunmuş birisi. Tabii kendisi gelip şike gibi bir sorunu olduğundan küçük göstermeye çalışacak. Bu Avrupa'da olmasa bile İtalyan futbolunda sistematik bir sorun. İtalya'da bu konuda ciddi bir kriz var. Bu ülkedeki futbolun bir itibarı yok. İtalya'daki futbol sorumluları güvenilir yanıtlar vermiyor.
Okay, so we've also talking about the
Biz şikenin Asya boyutunu da konuştuk. Asya ve şike konuları yan yana gelince akla ilk gelen isim Dan Tan. Bütün olup bitenin arkasında bu isim var. O neden tutuklanmıyor?
The kingpin of it all. Why hasn't he been arrested?
Avrupalı yetkililer Asya'da bu işe karışanlar hakkında soruşturma açılması konusunda girişimlerde bulundu. Bunun neden gerçekleşmediği konusunda ben kesin bir yanıt veremem. Ancak bazı yargıçların dürüst bir şekilde girişimler yaptığını ben biliyorum.
Made.
Do you think the Singaporean authorities are protecting him because um, they could hand him
Siz onu Singapur yetkililerinin koruduğunu mu düşünüyorsunuz?
Of course they're protecting him.
over?
Look, not only are they protecting him, you know, there are officials here who are protecting him.
Elbette onlar koruyor. O ülkenin yetkilileri bu adamı açıkça koruyor. Ben Şubat ayında Interpol ve FIFA tarafından Roma'da düzenlenen bir konferansa konuşmacı olarak katıldım.
In, in uh, Rome in January, I was invited to be one of the keynote speakers for a conference held by Interpol and FIFA.
Onlara şikeyi durdurmak mı istiyorsunuz sorusunu yönelttikten sonra üstüne basa basa açık bir şekilde Dan Tan tutuklanmalı dedim.
And I stood up on the stage and said, you really want to stop match fixing? Five words, Dan Tan must be arrested. And I'm the fellow is the reason why you're saying Dan Tan.
Avrupa Birliği, Avrupa Konseyi, UEFA, FIFA, Interpol bu gibi kurumların hiçbirisi onun ismini anmaya bile cesaret edemiyor.
The reason why I'm saying that is no one else ever mentioned Dan Tan's name. There are commissions for the European Union, there's commissions for the Council of Europe, there's UEFA, there's FIFA, there's Interpol. Those people don't dare mention his
There's Europol.
Siz de onun
name.
Do you not dare mention his name?
ismini almaya cesaret edemiyor musunuz?
Well, listen, we've got to follow due process, Isabel, and, and we have to make sure that, that in following that due process, particularly while investigations are ongoing, that we don't talk to everyone about what our state of investigation is.
Isabel, bakın, bizim normal yasal süreci takip etmemiz gerekiyor. Bu yasal süreç sürerken soruşturmamızın nasıl gittiği konusunda herkesle konuşma hakkına sahip değiliz.
That's just naive, frankly.
Yaptığımız işe zarar vermemek ve adaleti yerine getirebilmek için bu şekilde davranmamız gerekiyor.
We've got our job to protect, and we're doing that in, in the right way and still making sure that justice will be done.
FIFA has the early warning system um, to monitor betting.
FIFA'nın şikeyi denetlemek için ön uyarı sistemi nasıl etkili olabilir?
Mm. How effective is that?
The early warning system is by their own confession.
Ön uyarı sistemi insanların kendi itiraflarına göre harekete geçiyor.
I mean, you talk to those executives and they'll say,
Yetkililerle konuşuyorsun, onlar da biz kötü bir kuruluş değiliz ancak etkisiz ve faydasız bir kuruluşuz diyor.
we're not a bad organization, but we're largely ineffective and useless. And the reason why they're useless is they cannot monitor actively the Asian gambling market.
Onlar hiçbir işe yaramıyor çünkü Asya'daki rüşveti izlemeyi beceremiyorlar.
And that's where the fixers work. And that Asian gambling market dwarfs the European and North American gambling markets combined.
Asya'daki şike çeteleri Avrupa ve Kuzey Afrika'dakilerle bir arada çalışıyor.
So that's their problem.
And the World Cup is just around the corner.
Dünya Kupası'na az bir süre kaldı. Bu şampiyona temiz geçecek mi?
Do you think that's going to be clean?
They're always there.
Şike çeteleri her yerde.
These fixers always go to these big international football tournaments.
Onunla bütün büyük turnuvalara gider.
And FIFA's reaction has been, yes, they're always here, but they've never succeeded.
FIFA ise her zaman evet şike çeteleri burada ama onlar hiç başarılı olmaz der.
And I would say, what? These guys are the most unlucky tourists in the world.
Ne yani bu insanlar bütün turnuvaları izleyip gittikleri yerlerden hep zarar edip eli boş dönen şanssız turistler mi?
They go to all these different tournaments and they always fail, but they always come back.
So, yeah, so a corrupt World Cup.
Yani Dünya Kupası'nda mı şike var?
No, I, no, let's not exaggerate.
Hayır. Neyse abartmayalım.
I'm not saying that there's gonna be a corrupt World Cup.
Şikeli bir Dünya Kupası olacak demiyorum.
I'm gonna be saying, with, without question, those fixers will be at the World Cup.
Kuşkusuz bu şike çeteleri üyeleri bu şampiyonaya gidecek ve futbolculara yaklaşmaya çalışacak.
They will be approaching players.
Taraftarlarsa bu insanları kimin durduracağını sorgulayacak.
And the question that fans should be asking is, what's stopping them?
Sizin Dünya Kupası ile ilgili düşünceniz ne?
What's your take on the twenty fourteen World Cup?
Listen, I fundamentally believe in the integrity of the game in the end.
Ben genelde oyunların büyük bir kısmının temiz olduğunu düşünüyorum.
I think that large parts of the, of the professional game, certainly the top of the game, is, is, is clean in my, in my view.
Özellikle Avrupa'da bu konuda yetkililerin çok ciddi savaş verdiğini görüyorum.
I've also seen authorities fighting back, particularly in Europe.
Ben dolayısıyla umutsuz değilim. Bu yüzden hep birlikte başarılı ve temiz bir Dünya Kupası'nı dört gözle bekleyebiliriz.
So I'm not giving up on the game that I love, uh, just yet, and I'm sure we can look forward, therefore, to a successful and clean World Cup.
Gentlemen, many thanks for joining us on the front line.
Programıma konuk olduğunuz için teşekkür ediyorum. Avrupa'yı şike iddiaları kasıp kavururken Avrupa Polis Teşkilatı otuz ülkede maçlarda şike tespit etti.
As we've been hearing, match fixing is rife. thirty different countries were identified in Europol's investigation, many of those in Europe.
Şimdilik bizden bu kadar. Eylül ayında On the Frontline programında yeniden görüşmek üzere.
That's all for this episode of On the Front Line. We return in September.